Evet arkadaşlar merhaba. Bugün ikinci videodayız. İlk videomuzda Luke ve Vango'nun karşılaştırmasını yapmıştık hatırlıyorsanız. Ve oradaki görüşler sadece hani benim kendi fikrimdir. Katılırsınız katılmazsınız o size aittir. Bu videoda ise levelimiz 23. Daha hemen hemen bakalım kaç günlük bir çarımızmış bu. Daha 4. güne girecekmişim. Yani 3 günlük bir çar bu. Daha eksiği çok tabii ki de, daha tamamlamam gereken çok. Bugün VS durumunu test edeceğiz. Vango'nun neler yapabiliyor diye. Öncelikle setimden bahsedeyim. Setim kritik hasar setidir. Size bir tavsiyem şudur ki kaçınma ve isabet getirirseniz çok daha güzel bir çar kurmuş olursunuz ve mutlaka getirin. Özellikle isabet, çünkü kritik hasar seti kurduğumuz için isabet bizim için gerçekten çok önemli ve kritik oranımızın gerçekten yüksek olması gerekiyor. Çünkü bizim iki seçeneğimiz var oyunda. Ya kritiği tuttururuz, yeneriz ya da kaybederiz. O yüzden bu hususlara dikkat edersek yani çok güzel noktalara gideriz diye düşünüyorum ben. Şimdi <clears throat> bakalım kaç tane hakkımız var. Bu arada internet biraz yavaş, kusura bakmayın. Evet, 5 tane hakkımız var, güzel. Bu arada arkadaşlar acemilikteyim falan ama hani bazı oyuncular pek savaşmamışlar. O yüzden geliştirmeye bırakmışlar kendilerini. İyi durumda olanlar var gerçekten. Mesela bakalım. Hani yenilirsem de şaşırmayın. Çünkü gerçekten çok iyi kasılanlar da var şu an aramızda. 51 tane zaferim var. 7 tane mağlubiyetim vardı galiba, yanlış görmediysem bir daha bakarım. Mesela buradaki gibi iyi kasmış. Beni her türlü alır, hem de çok rahat alır yani şu anda. Evet, 7 tane de mağlubiyetim varmış. Zaten birazdan savaşacağımız karakterlerin iç özelliklerinin hepsine bakacağız. Haydi bakalım. Hiçbir şey almıyorum arkadaşlar. Çünkü karşımdaki de bot olduğu için eşit seviyede olalım diye düşünüyorum ben. Evet, karşımızda da bir Luke. Bakalım neler yapabileceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kritik tuttuğu an işi zor yani. Ve bu kadar. Hani çok fazla zorlamadı, daha doğrusu hiç zorlamadı bu karakter. Hani Vango'da gerçekten kritik önemli.
Eğer kritiği tutturdun mu zaten yani bil ki bu savaş büyük bir ihtimalle bir yani yanlışlık yapmazsan senindir. VS'de bu arada Luke'da özellikle skill'lerin çok önemli. Birazdan onu da anlatırım ben kendi silahıma göre. Ya buradaki arkadaşa baktığımızda saldırısı çok düşük ama canını gerçekten çok iyi kasmış. Savunması da bana göre çok daha yüksek. Zaten dediğim gibi Luke eşit ayarlı bir karakter olduğu için fazla zorlamamıştır can ve savunma kasmakta. Ama sadece bunlar da yetmiyor. Şimdi ikinci savaşımıza başlayalım. Kısmetli kim bakalım. Evet, Vango'ya Vango karşılaştık. İkimiz de 23 leveliz. Burada artık hani oyunun tecrübesi konuşur diyorum ben. Evet, gerçekten iyi karşımızdaki de. Ama yetmedi.
Come back after some practice.
Yani gerçekten burada arenada özellikle refleksleriniz ve skill davranışlarınız çok çok önemli bir noktada. Bu arkadaş da aslında yanlış yapmış. Evet, kritik oranında güzel bir settir. Ama bakalım bir tek silahına kritik hasar vermiş. Başka hiçbir yerde kritik yok. Çok yanlış bir oyun tercihi kuruyor. Ve sen setinde kritik vurma oranı arttırıyorsan senin kritiğin şu anda en az 300-400 olması gerekiyor. Burada da benim oynayışımın tam tersini yapmış. Benim savunmam şu anda 12K'ya yakın neredeyse. Arkadaş 6K can ve savunma kasmış. Yani benim oyunumun tam tersi bir versiyon. Evet, 3. savaşa başlayalım. Sıradaki şanslı arkadaşı görelim. Orijinal. Hayırlısı ya. Arkadaşlar adamda kaçınma var. İşimiz zor.
Evet arkadaşlar, hani karşımızdaki rakip bakmayın gerçekten kaçınma özelliğiyle iyiydi ki tuttu zaten. Eğer hani skillerinden kaçmasaydım veya benim kritiklerim denk gelmeseydi ya bu adam beni çok rahat, çok çok rahat keserdi ya. Yani gerçekten keserdi. Arkadaşlar dediğim gibi hani Vango oynayacaksanız veya oynuyorsanız bu hususlara dikkat edin. Hani Vango'nun olayı saldırıdır, yani kritik hasardır ama saldırıyı kasarken de defans ve canı boş bırakmayın. Lonca'da sıkıntı yaşarsınız. Ben şahsen almam yani. Yani tebrik ederim gerçekten arkadaş bir koydu. Yarımın çoğu bir anda gitti zaten. Şimdi arkadaşın özelliklerine bakalım ki muhtemelen iyidir. Tabii bizim seri bozdu ya, <laughs> kötü oldu. Evet, hani bana göre daha iyi. Setine bakayım. Saldırı yapmış. Saldırı setine rağmen bir de full set şu anda 4'e 4. Buna rağmen saldırısı düşük. Benim saldırım daha yüksek ondan. Ama can ve savunmadan kurtardı muhtemelen. Büyük ihtimalle oradan kurtardı. Bir de ben skill'leri iki tanesi boşa kaldı. Silahına bakmak istiyorum. Saldırı hızı ve kritik hasar güzel. Bir de buraya isabet getirse patlatır zaten. Bu arada benim silah da şu an kritik hasarlı. İsabetlisini çok geç buldum. Bastıktan sonra buldum. Muhtemelen ilerideki silahım isabetli olan olacak. Bunu da üzerine limit kırma yapacağım. Yani size de öyle denk gelirse mutlaka değerlendirin isabetliyi. Önemli yani. Evet arkadaşlar, son savaşımız. Ve bu kadar. Yani gördüğünüz gibi kritik neler yapıyor. Hani adamın canı nereden baksan %75'ten bir anda indi. Bu da kritik sayesinde tabii ki de. Ki zaten hani gerçekten de çok rahat alabileceğim bir karaktermiş şu an karşımdaki. Bu arkadaş da kritik hasar kasıyor. Silah tercihi bence yanlış. Hani bu benim fikrimdir çünkü ateş, alev skill'leri daha iyi diye düşünüyorum ben. Yani.
Ya arkadaşlar hani şu an anlattığım her şey tamamen şahsi görüşümdür. Katılıp katılmamak sizin elinizdedir. Uygulayıp uygulamamak da sizin elinizdedir. Ya bu dediklerimden bir iki tanesi bile yararınıza olduysa zaten o bize yeter. Yani arkadaşlar ben bu çarı devamlı bu tarz gelişmelerle tanıtmaya devam edeceğim. Ki 2-3 hafta sonra muhtemelen çok çok farklı yerlerde göreceksiniz şu çarı. Para harcamıyorum çarlara bu arada. Bir tane 35 level Luke'um var. Ona da hiç para harcamadım. Hani ben oyunlara pek para harcama ve harcatma taraftarı değilim. Ya gene siz bilirsiniz. Sonuç olarak belli bir süre sonra para harcasan da harcamasan da herkes aynı noktaya gelecek. Sen sadece biraz daha erken gelmiş olursun yani olay bu olur sadece. Arkadaşlar mesela kritik hasar ve yetenek hasarlı benimki şu anda. Burada da isabetlisini buldum. Yani kısmetse dediğim gibi 2-3 hafta sonra çok canavar gibi bir çağrısı bekler.